Kanalıma herkes hoş geldi. Burayı hemen geçelim. Şimdi burada ölmüştüm ya. Nedenini buldum. Çünkü biz bakın bu kadar basit değildi. Bu kadar basitti. Aa, dıl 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 dıl. Gerek yoktu o yıldıza. Çünkü zaten diğer yer açıldı. Gerçi yıldıza niye uğraşıyorsam. Arkadaşlar şimdi bu videomuz Red Ball dörtte boss'a gitme videomuz olacak. Yani boss'a gideceğiz ta. Ben buraya geçip geliyorum. Geçtim ve geldim. Şimdi şunu içip şunu öldürek. Hızlıca etsek ne olur ki? Oha, iki tane varmış lan. Ben bir tane sanmıştım. Büyümek, güçlenme, koşma istiyormuş. Büyü, güçlenmek, koşmak istiyormuş. Bir, iki, bir, iki, üç, dört. Arkasından böyle gideceksiniz. Git, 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 git. Hop. Ve böyle zıplayıp öldüremeyeceğiz. Hop. Bir dakika. Şu üstteki yıldızları da alayım. Yıldız oynamaya oynamıyorum ama. Bay bay. Heh, şimdi buradan çık. Aa, işte yargıya down. Hadi bak değilmiş, tamam. Ben de birden videoyu bıraktım sandım. Neyse hadi şunu öldürelim. Öldüremeyelim. Öldürebilelim. Şuraya çıkıp. Sana. Abi bunlar niye bu kadar kolay ya? Çok kolay bunlar. Yıldız almaya çalışacağım ya. Yer yer açık ama. Hayır. Durun ben geçeyim. Ah! Şimdi.
Tam ters. Tam ters. Kısa zaman içinde. Hayır. Biz. Bir dakika, ben buraya geçip geliyorum.